Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Aralık ayının başlarında olmamıza rağmen yeni yıl ruhunu artık yaşamaya başladık. Ben de bu ruhu evlerinize taşıyacak 3 tane fikirle geldim. Hadi videoya geçelim. Öncelikle dallara yıldız şeklini veriyorum. Böylelikle nereleri yapıştırmam gerektiğini görmüş oluyorum. Daha sonra sıcak silikon yardımı ile planladığım yerlerden uçları üst üste gelecek şekilde yapıştırıyorum. Burada dalların boyları birbirine eşit olmalı ama tabii ki doğada hepsini aynı boyda bulamayız. Ama yan keskiyle keserek bunları eşitleyebiliriz. Biraz kuruduktan sonra hasır ip yardımıyla birleşme yerlerini ipi birkaç tur sararak bağlıyorum. Tüm köşeler için aynı işlemi yapıyorum ve fazla ipleri kesiyorum. Tüm köşeleri bağladıktan sonra hasır ipimden bir parça daha alıyorum ve arkasına bunu yapıştırıyorum. Hasır ipimi elimin dört parmağına birkaç tur doluyorum. Arasından ip geçiriyorum ve sıkıca bağlıyorum. İkinci parçayı da hazırlıyorum ve bu işlemi tam 4 kez tekrar ediyorum. Kaç kez doladığımı bilmiyorum ama ne kadar çok dolarsanız o kadar yuvarlak şekil olacak. Eğer bunu bir de daha küçük yapmak isterseniz 3 parmağınızla da dolayabilirsiniz. O zaman daha küçük olacaktır.
Hepsi bittikten sonra iki parçayı üzerindeki ip yardımıyla birbirine bağlıyorum. Daha sonra diğer iki parçayı birleştiriyorum. Bu işlem de bittikten sonra oluşan tüm parçaları başka bir ip yardımıyla birbirine bağlıyorum. Bağladıktan sonra elimle ipleri açarak yuvarlak bir form veriyorum. Küçük bir dal parçası koparıyorum ve tam orta noktaya silikon ile yapıştırıyorum. Ben kalan jüt kumaşımdan kurdele yapmıştım. Bunu köşesine yapıştırdım. Siz de farklı bir süsleme yapabilirsiniz. Burada 5 tane kozalağa ihtiyacımız var. Yapıştırmadan önce yıldız şeklini veriyorum. Yerlerinden emin olduktan sonra silikon ile yapıştırıyorum. Sağlam olması için üstten de birazcık silikon sıkıyorum. Silikonları sıktıktan sonra elimle biraz bastırıyorum. Ama dağılmaması için çok bastırmamaya dikkat edin. Birbirini tutacak kadar bastırmak yeterli. Daha sonra kurdelemden küçük bir parça kesiyorum. Kurdeleyi arka tarafına silikon yardımıyla yapıştırıyorum. Beyaz boya ile kozalakların alt kısmını boyuyorum. Fırçamda kalan boyaları da kozalakların üst kısmına sürüyorum.
Bugün sizlerle evinizi dekore edecek 3 tane yılbaşı süslemesi yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.